Bu dönemde bol bol iltifat edelim, takdir edelim. Yaratıcı projelere başlayabilirsiniz. Kendinize değer verin, dramadan uzak durun, bir hobi edinebilirsiniz. Enerjiyi doğru kullanırsak eğer hem kendimizi hem de ilişkilerimizi parlatabiliriz. Kalbimizi sahneye taşımalı, aşkımızı göstermeli, yaratıcılığımızı parlatmalıyız. Ama dengeyi korumalı, egomuza değil, kalbimize kulak vermeliyiz. Satürn, Neptün, Koç, Venüs, Aslan üçgeni, bunlar birleşerek aşk ve değer anlayışıyla hayali gerçeğe dönüştürmeye, kalpten geleni yapılandırmamıza olanak sağlayabilir. Venüs, Aslan, Plüto karşıtlıysa Aslan'daki Venüs bireysel olarak beğenilme, takdir edilme, sahnede olma ihtiyacını arttırırken Kova'daki Plüto kolektif, toplumsal, eşit toplum başı, toplum bakış açısıyla sen tek başına parlayamazsın, biz birlikte parlayacağız dedirtebilir. Bu da ilişkilerde, sosyal bağlarda güç çatışmalarını tetikleyebilir. Biz demek yerine, pardon, ben demek yerine artık biz demeyi öğrenmemiz gerekiyor efendim. Plüto karşıtlığı gölge yönüyle aman dikkat diyorum. Kıskançlık, kontrol, manipülasyon, baskı ve güç savaşlarını da açığa çıkarabilir. Sahip olduklarımızla topluma nasıl hizmet ediyoruz? Bunu sorduracak bize Plüto Kova. Satürn, Neptün, Koçsa hayali girişimlere somut adımlar attırma zamanı ve ruhsal olarak da aslında Venüs Plüto karşıtlığı egoyu dönüştürmemize, sadece kendimiz için değil, ben için değil, biz için, kolektif için yaşamaya çağırıyor. Aksi takdirde sadece benlik için yaşanan aşk, değerler ya da başarı krizler doğurabilir. Katkı olması dileğimle sevgiyle kalın.